Selamlar arkadaşlar. Dün bir video çekmiştik. Sıfır maliyetle 480-470 bin diye bir şey çekmiştik ama gerek ben yanlış anlattım size, gerek yanlış anladınız. Şimdi asıl detaya girerek bunu anlatayım. Bakıyorum. Şurada paramın %90'ını ben kullanmıyorum. %10'unu ben kullanıyorum. Ben yönetiyorum. Kârı zararı benim. Yani diğeri de kârı zararı benim ama duruyor. Duran bir varlık. Onun için onları konuşmuyoruz. %10'unu yönetiyorum. Tabii bu %10'unu yönetirken hangi tarihte ne kadar paramın olduğunu ben de videolardan öğreniyorum. Ben de bilmiyorum işin açıkçası. Şu an için biliyorum ama şu an için size doğru bilgiyi tekrardan vermek istiyorum. Eski portföye gidelim. Yani benim burada bildiğim bir şey varsa burada bir tokat yedik biz. 600 bin lira param varken benim 470'e düştü. Ne zaman? 2022'nin başında 470 bine, 450 bine düştü arkadaşlar. Sonra biraz borsadan kazanınca 470 oldu ama o borsa sert çekildi. Sonra biraz daha yüksek 450 bin olarak biz varsayıyoruz. Yani Ocak 2022'de 450 bin TL param vardı. Bu parayı ben yönetiyordum. Peki Ocak 2021'de ne kadar vardı? 300 bin vardı. Bu 600'e gitti. Dolar TL patlayınca 450'ye düştü. Tamam mı? 450'ye düştüğü de Ocak başı. O şekilde kabul edin. Yani Ocak başından Ocak başına 300 bin liram param varken 450 olmuş. %50 arttırabilmiş. Hangi tarihte? 2021'de. Peki 2021'de ben paramı %50 arttırabildim mi? Arttırabildim. Peki enflasyon ne? Ona bakalım arkadaşlar. Başarılı mıyız değil miyiz? Ona bakacağız. Enflasyona bakıyoruz arkadaşlar. Peki TÜİK'in enflasyonuna bakalım. 2021 Aralık'a kadar arkadaşlar 79. Bakalım hadi. Hadi bakalım. TÜİK'e bakıyoruz. E-TÜFE diye 2021 Aralık şuraya alıyoruz arkadaşlar. Aa, bakın burada TÜİK'in verileri yok. Yani enflasyon şöyle düşünün. 2021 Aralık 80-70 falan diyor ama asıl önemli olan şuralar olduğu için 50'lerde arkadaşlar. Bakın şu 80-70'i almayın. Bu böyle yanlış olmuş olabilir. Şurayı alın. 60'ı alın ve geneli bunun ocağa kadar 40'lar, 50'ler, ortalama 50 olduğu için senin 2021'de paranı %50 arttırman minimum gerekiyor. Biz ne yapmışık? Paramızı %50 arttırmış mı? Arttırmış. 300 bini 450 bin TL yapmışık arkadaşlar. Tamam. Önemli olan 2022 Ocak'tan bugüne ne kadar artmış? Tamam mı? Ona bakıyoruz şu an. 2020 Ocak'tan 1,5 yılda ne kadar artmış? Gelelim bakalım. Şurada bir Excel oluşturdum. Bunu ölçebilmek için. Şurada enflasyona TÜİK enflasyonunu da hesaba kattım arkadaşlar. Yani 2022 Ocak'ta 100 lira param varsa arkadaşım TÜİK için ve ENAG için Ocak Ocak arası, yani 2022'den 2023'e kadar paranı 258 bin yapamadıysan kaybettin. TÜİK için 172 yapamadıysan kaybettin. Şimdi Ocak 23 ile Temmuz 23 arasında bu sefer 258 bini 399 yapman lazım. Yani 400 yapman lazım. TÜİK için de bu 213 yapman gerekiyor. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım. İlk başta Ocak 2022'den Temmuz 2023'e şu tarihe 100 lira param varsa 400 lira yapman gerekiyordu. Anladın mı? ENAG için. Bir buçuk senede 100 lira paranı 400 yapamadıysan kaybettin kardeşim. Tamam mı? Şimdi TÜİK için 100 lira paranı 213 yapman gerekiyor. Bir buçuk senede. 2022'nin başından bugüne kadar. Peki benim param ne kadardı? 450 bin lira vardı. 2022 Ocak başında. Bugün itibariyle 1.9 milyon TL var. O %10'luk kesimi koyuyorum sizin önünüze. O %10'luk yönettiğim kesim 1.9 milyon TL'ye ulaştı. Şimdi 1.9 milyon TL ile 450 binden %322 var. Peki burada ne var? Burada maaşlar da var arkadaşlar. O maaşları silersek, hani maaşlar kazandığımız işte 100 bin lirasını silersek, bakın buraya 8 yazarsak, hani kazanıp harcıyorsun, bir de artanı biriktiriyorsun. Yani 100 bin lira biriktirdin, onu silelim. Bu arada ben 3-5 aydır işsizim. O dolayısıyla oradan da maaş gelmiyor. Maaş geliyor gibi düşünmeyin. Dolayısıyla hadi 100 bin lirasını sildim. Ne yapmışım? 450 binle 1 milyon 800 yapmışım. Hani o 100 bin liraya da maaştan biriktirdiğimi varsayıyorum. Ne oldu arkadaşım? %300 oldu. Aa bak burada ne varmış? TÜİK varmış. ENAG varmış, TÜİK varmış. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ENAG'a göre Ocak 2022 ile bu günümüze geldiğinde 100 liralık paranı 4 ile çarpman gerekiyor. 100 liran varsa 4 katına çıkartman gerekiyor arkadaşım. Çıkartamazsan enflasyonun altında kaldın. Parayı kaybettin demek. TÜİK'e göre ise 100 liran varsa 213 lira olması yetiyor arkadaşlar. Yani siz varın düşünün. Peki biz 4 katına çıkarttık mı? Evet, biz de 4 katına çıktık. Bu ne? ENAG'la başa baş oldu. Yani enflasyonun üzerinde bir getiri yok arkadaşlar. Enflasyonun üzerinde bir getiri yok. Tamam mı? Burayı anladık. Enflasyonun üzerinde bir getiri. Enflasyon oranı kadar kazandı. Hangi kazandı? O %10 yönettiğim portföy 1,5 senedir enflasyon oranında kazandı arkadaşlar. Bakın geçmiş portföyüm dedim bu. Yani bazı zamanlarda hisselerimi yükselttim. Bazı zamanlarda dolarlarımı yükselttim. Bazı zamanlarda yabancı borsalara yatırım yaptık ve anca anca enflasyon oranında arttırdık arkadaşlar. Şimdi burada ne bakalım?
Enflasyon olarak. Ha, ne demiştik? Sıfır maliyetle 480 bin para. O nasıl oldu? İşte geçen ben 1,5 sene yazmışım oraya ama bir senede oldu. Geçen Temmuz'dan bu Temmuz'a kadar borsa rallisi oldu. Geçen sene bundan borsadan 250 bin civarı bir para kazandık. Sonra bu sene başında borsadan çıktım. Hatta bir ay boyunca video yaptım. Borsa düşebilir, düşebilir, hadi düşecek, düşüyor derken ve düştü. Sonra düştükten sonra bir daha girdik. Bir dahaki portföyü video video çektim. O Ocak'tan sonra Şubat Mart'larda girdim. Portföyü de bu. Buradan da bir 211 bin TL şu an potansiyel olarak kar. Potansiyel dedim. Hafta açılış itibariyle bütün hisselerimi satarsam kar bu. Şu an gerçekleşen kar bu. Ama bu hisseleri değerden çıkarırsam bu kar gelecek. Dolayısıyla bir 250 bin lira, bir 211 bin lira bu karı da bu seneki karı da eklediğin zaman şu ediyor. Yani 475 bin lirada bir kar yapıyor. Yani bu geçen sene 1,5 sene önceden beri değil. Yani bu bir sene önceden beri yaptığım şey. Geçen seneden 250 bin lira getirdi. Buraya da bu sene için 274 bin koydum. Bu 274 bin, 250 bin lirası geçen seneden koyduğunu varsayırsak aslında bu 24 bin lira nette para koymam demek. Bu 486 bin tutar kullanılabilir bakiye. Dolayısıyla arkadaşlar burada sadece borsa için konuşuyoruz. Yani dolar için konuşursak o zaman şu olması gerekiyor. Dolar için konuşursak nerede o? O zaman dolar için konuşursak net 480 bin diyoruz. O zaman ne olur? Yani dolar için konuşursak 480 bin lirayı çıkarırsak geri kalan dolar için kazanılmış bir rakamdır. Şöyle yapalım. 1 milyon 80 1 milyon şöyle 1.8 milyon TL olduğunu düşünelim. Sıfır maliyetle, yani şöyle düşünün arkadaşlar, 450 bin TL'yi 1,5 sene önce benim vardı. İlk önce o 450 bin TL'yi çıkartıyorum. Yani 1,5 sene önce 450 bin vardı. Ne zaman? 1 Ocak 2022 tarihinde. O 450 bin lirayı şu anki paramdan çıkardım mı 1 milyon 350 bin lira benim var olan param şu an. Değil mi? O baştaki maliyeti çıkarttık. 1 milyon 350 var olan para. Bu 1 milyon 350'nin içinde de 480 bin TL'si ya da 470 bin, 1 milyon 350'nin içinde eksi 470 bin TL'si, hani borsada sıfır maliyet diyorum ya, onu da çıkartırsak bu da dolar tarafındaki sıfır maliyet oluyor arkadaşlar.
880 de dolar tarafından geliyor. Yani bu sadece dolar değil tabii. Yabancı fonlar aldık, yabancı hisseler aldık, sattık. Değişik şeyler de alıp sattık orada. Hani fonlar vardı, bir şeyler vardı. Onlardan da kazandık. Dolar bazlı olduğu için bu 880 bin TL de dolar tarafından gelen. Anladık mı? Yani bir sene içinde, son bir sene içinde sıfır maliyetle 480 bin TL kadar borsada var olarak düşünün. 880 bin TL'de dolardan gelen bir sıfır maliyet düşünün. Ancak bunların hepsini şöyle bir avuçlayıp baktığımızda 1,5 sene içinde biz aslında arkadaşlar enflasyona birebir anca gitmişik. Yani 1,5 sene önceki ederleriymiş zaten o. Yani çok ciddi bir para değil yani. Siz bunu ciddi olarak algılarsanız ciddi bir para değil. Sadece enflasyon. Bakın ENAG enflasyonu 4 katını çıkarmanı gerektiriyor. Enflasyon oranında para kaybetmediysen burada da portföyü biz anca 4 katına çıkarabildik. TÜİK'e bakarsak arkadaşlar her taraf düz. Evet, yanlış anlaşılma olmuş. O sıfır maliyet videomuz arkadaşlar bizim 1,5 sene yazmışım ama o bir senede. Bir senede sıfır maliyet. Bir senede işte 470 bin, 480 bin liraya sıfır maliyetli bir borsa şeyi var. Elimizde. Portföy var. Sıfır maliyet. Maliyet sıfır. Yani şimdi hocam bu maliyet sıfır. Ne olacak şimdi? Şimdi adam beni arıyor. Ya sen burada bir tane hisseye yatırım yapmışsın işte şurada 455 bin lira. Nerede? 455 bin lira bir tane hissede param var. Bu hisseye para da kazanmıyorsun. İşte %10 karda gözüküyorsun. Para da kazanmıyorsun. Bu hissede yürümüyor. Ne yapacağız diyor. Arkadaşlar o sıfır maliyet benim maliyetim. Bu beni bağlıyor. İsterse hiç yürümesin, isterse 10 sene yürümesin. Yani şu şekilde düşünün. Bu parayı ben sıfır maliyetle buraya getirdiysem ve bu para daha da artar. Niye? Bugüne kadar sıfır maliyetten 500 bin lira gibi bir rakama çıktıysak arkadaşlar yatırım yaptığımız mantığın yanlış bir tarafı yok. Sadece zaman süresi var. Zaman, bekleme. İnsanlar da sabredemiyor insanlar. Dolayısıyla soruyor işte bu hisse gitmiyor. Piyasa defter değeri 15 olan hisseyi mi alalım arkadaşlar? O hisse gitmiyor. O hisse gidebilir, gitmeyebilir, bekletebilir. Biz sadece bunun maliyetimiz burada sıfır. İsterse düşsün aşağı, isterse yükselsin. Bizim için hiç önemli değil. Önemli olan bizim burada yatırıma bakış açımız. Biz ucuz gördüğümüz zaman alıyoruz, bekliyoruz. Tamam mı? Ha, peki benim bu para %10'a yönettiğim para, %90'ını yönettiğim para ne oluyor? Peki bu ne oluyor? Evet, bunlar da arkadaşlar enflasyonist bir ortamda olduğumuz için ciddi olarak artıyor. Bakın şu Enflasyon oranlarını size gösterirsem ENAG'da bakın Temmuz'dan Temmuz'a geçen seneden bu seneye kadar ortalama %142 bir enflasyon var arkadaşlar. Yani 5 milyonluk eviniz varsa 10 milyon, 10 milyonluk eviniz varsa 20 milyon olarak hesaplayabilirsin. Ancak şu an faizle baskılandığı için böyle diyorum ben. Eğer bu baskılama olmasaydı 5 milyonluk ev senin evin 12,5 milyon olacaktı. Anlatabiliyor muyum? Geçen seneden bu yana. Niye? Şu an baskılandığı için belki 5 milyondan 10 milyona anca geldi. Niye? Çünkü enflasyon oranında gidemiyor artık. Niye gidemiyor? Faizler her türlü baskı ev, daire, işte arsaların üzerinde. Çünkü artık bir noktaya geldik ki geçmişte çok gittiler. Şu an gidemiyorlar. Bundan sonra yine baskılanabilir ama bir noktada baskıdan kurtulduklarında arkadaşlar çok ciddi ataklar yapacaktır. Şu an için bekle gör modundayız. Zaten biz bunları bu arsadır, evdir bunları arkadaşlar daha önce aldık. Daha önce bakın şunları 2020 öncesinde aldığımız için bunları biz ucuza aldık. Ben bunları alırken piyasa defter değeri 0.7'lerden aldım. Yani 2015'te daire satın aldım. 2019'da daire satın aldım. Arsalar satın aldım. 2015'lerde, 16'larda, işte 13'lerde. Yani bunları satın alırken arkadaşlar yani genelde nakit aldım. Genelde ucuzken aldım. Yani şu an için bu arsa evlere piyasa defter değeri 2,5'tan satılıyor. Hani enflasyon oranı da artıyor ama satışı o günkü enflasyona göre hesapladığın bir malın 2,5 katı. Yani enflasyon oranında 5 senelik hesaplarsın. Enflasyon oranında dersin ki bu 2 milyona geliyor dersin. Hayır, orada 5 milyon istiyor şu an için senden adam. Yani önümüzdeki senenin fiyatını istiyor. Dolayısıyla biz burada alacağımızı aldığımız için artık buraya dokunmuyoruz. Bekliyoruz. Önümüzdeki süreç enflasyonist olacak diye bas bas bağırdık. Enflasyonist olacak. Onun için burada bir hareketlenme yapmak istemiyorum. Ya da çok para kazanmak istemiyorum. Önemli olan paramızı enflasyon nispetinde korumak arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsak iş bitti. Herkese iyi günler.